Soğan suyunun faydaları nelerdir? Soğan suyundaki güçlü flavonoidler serbest radikaller ile mücadele eder, kansere karşı koruyucu etki yapar, kırışıklıkları ve yaşlanma belirtilerini azaltır, kolajen sentezini artırır, vücudu hücresel hasara karşı korur ve hem kolesterol hem de kan basıncını düşürerek kalp hastalığı riskini düşük seviyelere indirir. Soğan suyu vücudun hücresel hasara karşı savunmasını güçlendirir, kronik inflamatuar riskini azaltır, kan şekerini düzenler, kan basıncını düşürür. Soğan suyu kalp sağlığının korunmasında rol oynar. Soğan suyu vücuttaki zararlı toksinlerin atılmasına yardımcı olur, kansere karşı iyi bir antioksidandır, cildi temizleyerek sivilce ve akne oluşumunu en aza indirir, ciltteki kırışıklıkları azaltır ve cilde canlılık verir. Soğan suyu aynı zamanda gribe yakalanma riskini azaltır, vücutta yağ yakımını hızlandırdığı için obezite riskinin önüne geçer, diş çürümeleri ve diş eti sorunlarına iyi gelir. Soğan suyu sindirimi kolaylaştırır, adet düzensizliği yaşayanlar için adet söktürücüdür. Saç derisine eklendiğinde ekstra kükürt sağlayarak saç dökülmelerinizi azaltır, kulaktaki iltihabı giderip, kulak ağrısını dindirir, kemiklerin güçlenmesini sağlayarak, kemik erimesi gibi hastalıklara yakalanmanızı engeller. Menopoz şikayetlerinde azalma göstertir, uykusuzluğa ve eklem ağrılarına iyi gelir. Soğan suyu ne işe yarar? Hem doğal bir antibiyotik, antioksidan, antibakteriyel hem de antiseptik olarak vücuda çeşitli faydalar sağlar. Soğan suyu, barındırdığı A, B ve C vitaminlerinin yanı sıra, fosfor, iyot, kükürt, kalsiyum, magnezyum ve potasyum mineralleri yönünden de zengindir. Vücudun hücresel hasara karşı savunmasını güçlendirir. İçerdiği antioksidan ve antibakteriyel özellikler sayesinde soğan suyu vücudun hücresel hasara karşı savunmasını güçlendirir. Kronik inflamatuar riskini azaltır. Doğal bir antibiyotik olan soğan suyu, vücuttaki kronik inflamatuar riskini azaltarak enfeksiyonlara karşı savunma mekanizması oluşturur. Kan şekerini düzenler, kan basıncını düşürür. Faydalı bir kür olan soğan suyu, kan şekerini düzenleyici ve kan basıncını düşürücü etkisiyle öne çıkar. Bu özellikle kişiyi kalp hastalıkları riskine karşı korur. Soğan suyu kalp sağlığının korunmasında rol oynar. Kolesterol ve kan basıncını düşürmesiyle dikkat çeken soğan suyu, buna bağlı olarak kalp sağlığının korunmasında rol oynayarak kardiyovasküler hastalıklarının riskini düşürür.
Soğan suyu vücuttaki zararlı toksinlerin atılmasına yardımcı olur. Doğal antibiyotik olan, antioksidan ve antibakteriyel içeriğiyle zengin bir kür olan soğan suyu, vücuttaki zararlı toksinlerin atılmasına yardımcı olur. Kansere karşı iyi bir antioksidandır. Güçlü bir antioksidan olan soğan, su formunda tüketildiğinde kanser türlerine karşı koruma kalkanı oluşturabilir. Cildi temizleyerek sivilce ve akne oluşumunu en aza indirir. Antiseptik bir yapısı bulunan soğan ve soğan suyu, cildi temizleyerek sivilce ve akne oluşumunu en aza indirmek gibi bir rol üstlenilir. Soğan suyu aynı zamanda gribe yakalanma riskini azaltır. Doğal bir antibiyotik kabul edilen soğan suyu, hem gribe yakalanma riskini azaltmakla birlikte hem de gribin hızlı bir şekilde iyileşmesine katkı sağlayabilir. Soğan suyu nasıl yapılır? Kürü hazırlamadan önce soğanlar, sirkeli su ile yıkanmalıdır. Bir tencerenin içerisine 2 su bardağı klorsuz su konulur ve kaynatılır. Su kaynadıktan sonra orta büyüklükte bir soğan, bıçak yardımı ile dörde bölünüp içine atılır. 5 dakika kaynadıktan sonra süzülür ve ılımaya başladığında tüketilir. Hazırladığınız soğan suyunu suyu taze olarak tüketmeniz önemlidir. Hem çiğ hem pişirilerek tüketilen soğanın birçok çeşidi vardır. Kırmızı, sarı, arpacık, kuru, beyaz, mor ve yeşil soğan en çok bilinenleridir. Mor ya da beyaz soğan ise soğan suyu kullanımında tercih edilmemeli, soğan suyu kürü için kahverengi soğan kullanılmalıdır. Soğan suyu zayıflatır mı? Soğan suyu özellikle aç karnına içilirse vücutta yağ yakımını arttırdığı için kilo vermenize destek olur. İştahınızı kontrol altına alarak zayıflamanıza yardım eder. Sağlıklı bir beslenme düzeni ve egzersizlerinize soğan suyunu ekleyerek kilo vermenizi hızlandırabilirsiniz. Soğan suyu adet söktürür mü? Kadınlarda adet gecikmesi ve düzensizliği sıkça karşılaşılan bir durumdur. Soğan suyu, kadınların bu problemini ortadan kaldıran bitkisel bir adet söktürücüdür. Aynı zamanda adet sancılarını da hafifletir. Fayda sağlaması için en az 15 gün düzenli tüketilmelidir. Soğan suyu saç uzatır mı?
Soğan suyu, içeriğindeki antibakteriyel özelliği sayesinde saçların beyazlamasını önler. Ayrıca beyazlayan saçlarınızı doğal rengine döndürür. Saçların köklerinden ucuna kadar beslenmesini sağlar. Saç dökülmelerini önler. İçeriğindeki sülfür sayesinde saç derisinde egzama ya da mantar gibi rahatsızlığınız varsa bu problemleri ortadan kaldırır. Saç derisinde yara ya da mikrop varsa onları temizler ve saçınıza bakım yapar. Düzenli kullanıldığında saçlarınızı besleyerek daha hızlı uzamasını sağlar. Saçının zor ve yavaş uzadığını düşünenler için doğal bir yöntemdir. Saçlarınızın sağlıklı bir şekilde uzamasını istiyorsanız bu doğal yöntemi kullanabilirsiniz. Soğan suyu kulağa damlatılır mı? Güçlü bir antibakteriyel olan soğan, kulak ağrısına iyi gelir. Rendelenip suyu sıkılarak ağrıyan kulağa damlatılır. Böylece kulaktaki iltihap azalır ve ağrı hafifler. Soğan suyu öksürüğe iyi gelir mi? Kış aylarında en çok şikayet edilen sağlık sorunlarından biri öksürüktür. İçerdiği antioksidan maddeler sayesinde vücut direncini artıran soğan, öksürük için çok faydalıdır. Suyu sıkılarak tüketildiğinde öksürüğünüze iyi gelir. Soğan suyu zararları var mı? Soğan suyu, vücuda sağladığı faydaların dışında potansiyel yan etkiler de içerebilir. Bu yan etkilerin başında şunlar gelir: soğan suyu aşırı miktarda tüketilirse mideye zarar verir, gaz ve şişkinlik yapar. Vücutta döküntü ve kızarıklık ortaya çıkarabilir. Fazla tüketildiğinde tansiyon düşüklüğü ve karın ağrısı yaşanabilir. Düzenli ilaç kullanan kişiler doktora danışmadan soğan suyu kullanmamalıdır. Soğan suyu hakkında sık sorulan sorular: Soğan suyu ne sıklıkla içilmeli? Soğan suyu, hazırlandıktan sonra sabah akşam bir bardak olmak üzere 15 gün düzenli olarak tüketilmeli. Daha sonrasında ise 6 ay ara verilip 15 gün daha kullanılmalıdır. Soğan suyu ile hamilelik ihtimali artar mı? Bilimsel bir kesinliği olmasa da hamile kalmak isteyen kadınlar için soğan suyunun faydalı olduğuna inanılır. Soğan suyunun, içerdiği vitaminlerden dolayı yumurtanın çatlamasını sağladığı düşünülür. Soğan suyu kilo aldırır mı? Soğan suyu, vücuttaki ödemi atarak yağ yakımını hızlandırır.
Özellikle aç karna içerseniz metabolizmayı hızlandırır ve kilo vermenize yardımcı olur. Soğan suyu sıcak mı içilir, soğuk mu? Soğan suyu ne sıcak ne soğuk, ılık olarak tüketilmelidir. Soğan suyu yüze sürülür mü? Soğan suyu yüze sürüldüğü takdirde antiseptik özelliği ile ciltteki problemlerle mücadele konusunda vücudu destekler, sivilceleri kurutur ve kırışıklıkları azaltır.